Sayın Baydu Can için efendim alkışlar. Hoş geldiniz Baydu Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biraz önce de bahsetmiştiniz tanışma faslında kendileri gazetecidir. Şu aralar biraz daha rahatlar değil mi? Emekliliği ele aldılar ama enerjik bir beyefendi, zaten fark etmişsinizdir.
Teşekkür ederim.
O enerjiye yazık olmasın diye de birçok konuyla ilgileniyor. Edebiyatla yakından ilgileniyor, tarihle yakından ilgileniyor, tıbbi konularla, değil mi? Ekonomiyle, spor, özellikle tenis, değil mi hocam?
Tenis. Evet.
Birçok konuyla ilgileniyorsunuz. Muhtemelen soru nereden gelirse gelsin rahat bir şekilde cevaplayacağınıza eminim.
İnşallah.
Bundan sonrası şans.
Aynen.
Ümit ediyorum hanımlardan eksik tutulan şans <laughs> bolca size bahşedilmiştir efendim. Yoksa Yağmur Hanım çok güzel bir birinciliğe doğru rahat rahat uzanacak.
Rahat rahat uzanır. Evet.
Yapmayalım öyle, uğraşsın biraz. Hadi gelsin ilk sorunuz. Mecazen bir olayın bellekte bıraktığı öğretici iz, öğüt, ibret, ders.
Ders.
Çok güzel, çok güzel. Haydi yenisi gelsin efendim. bir dört yüz puan da oradan kazanırsınız. Ahşaba işlenen desen veya figür, hakkakın işlediği desen ya da figür. Hakkak. Ahşaba.
Harf alayım.
Hocam hemen harfe. Peki aldık bir tane. Heh, sesli harfle başlıyor. Nokta nokta C. Hakkak.
Oyma.
Oyma. Durdurduk. yedi yüz yaptık kasayı. Buyurun yenisi gelsin efendim. Buyurun yenisi gelsin. Beş harfli bir cevaptır aradığımız, nitelikleri bakımından bir bütün oluşturan kimselerin hepsi. Toplum biraz sırıtıyor orada.
Ahali.
Öyle demeyelim. Hani belli meslek, meslek erbaplarının oluşturduğu bir zümre. Bizim nokta noktadandır o da.
Sınıf.
Sınıf değil de hani mesela siz gazetecisiniz efendim. Bizim çok güzel.
Camia.
Oradaki toplum kafa karıştırdı biliyorum. Güzel de kurtuldunuz maşallah. Şimdi yenisi geliyor. Bu seferki de batı kökenli bir kelimedir. Görelim nasıl sorulmuştur. Özgünlüğü olmayan, bilineni tekrarlayan, rutinden çok, yani bir espri düşünün ama bilineni tekrarlayan, özgünlüğü olan, seneye görüşürüz yıl başında yapılan espri.
Rutin. Harf alayım.
Ya bu artık bir nokta noktadır.
Harf alayım.
İşte işte gelecek de bir gün gelecek. E bu da bir nokta noktadır. Yeni bir şey söylemiyor yani.
Harf alayım.
Fransızca kökenli bir kelime, çok fazla harf almadık mı hocam?
Klişe.
Biraz süre verin kendinize ne olur. Klişe. Aradığımız cevap oydu. bin dört yüz puana ulaştırdı kasayı. Gerekirse bir nefes alalım. Tamam mı?
Hı hı.
İkinci harften sonra özellikle. Yarısı bu o değil. Özel, özür dilerim. Mastarlı bir altı harfli cevabınız vardı da o ikinci altı harfli cevabınız bu Arapça kökenli unutulmuş bir tabir de değil.
Köşeye çekilme, yalnızlaşma.
İnziva.
Çok güzel, altı yüz puan kazandırdı. Tertemiz yüz yuvarlak iki bin puan oldu. Şimdi iki bin altı yüz yapma zamanı. İşte bunun yarısı Mekke'de mak. Heyecanlanmak, içten içe kaynamak, aşırı duyguları nedir?
Coşmak. Coşmak.
Coşmak, aşırı duyguların etkisiyle dolup taşmak. Buyurun efendim. Yedi harfli, iki kelimeden oluşmakta. Dikkatli olalım. Bir küçük ipucum da olur eğer ki ihtiyaç duyarsanız. Buyurun. Pek çok, çok sayıda anlamında bir söz dizisi bu.
Tek kelime mi?
İki kelime, iki kelime. Pek çok, çok sayıda anlamında kullanılan bir söz dizisi. Mesela insanlar için de kullanılır. Çok sayıda insan tanıyorum gibi, nokta nokta insan tanıyorum diye de kullanılır. Ama aslında ayıp bir şeydir insanlar için kullanılması.
Harf alayım.
Buyurun. Çok sayıda. Oho! Say say bitmez. Şimdi hangi birinin adını söyleyeyim? Yani
Harf alayım.
iki kelimeden oluşuyor aradığımız tabir. Unutmayalım, S var, Ü var efendim. Kritik yerden geldi onlar. İki kelime. Çok sayıda. Oho, say say bitmez. Çok yani.
Sürüsüyle...
İki kelime. İki kelime birini buldunuz.
Sürü... Son kelime sürü galiba da.
E, üç harfli bir şey kaldı. Üç harfli bir şey kaldı.
Harf alayım.
Buyurun.
Allah Allah. Bir sürü.
Bir sürü buyurun. Çok uğraştırdı yahu.
Gereksiz zaman harcadım.
Canım sağ olsun. Canım sağ olsun, hiçbir şey olmaz. dokuz bini aşabilecek durumdasınız hali hazırda. Yarısını bitirdiniz efendim. Yarısı sizi bekliyor. Süreden biraz sıkıntı çekebilecek durumdayız. kırk saniye kadar, otuz dokuz saniye kadar eksiğimiz var. Bir iki soruda hızlı hareket ederseniz onun da tedavisini yapmış sayılırsınız. Buyurun. Bu onlardan biri olabilir. Batı kökenli bir kelimedir. Klişeden daha kolaydır. Görelim. Bir alanda başarısıyla kendini kabul ettirmiş, çalışmaları örnek teşkil eden kimse. Yani bu alanın nokta noktası, duayeni, duayen de değil, nokta nokta kabul edilir.
Harf alayım.
Buyurun. Söylediği şey kuraldır efendim. Batı kökenli demiştim ama yine sesli harfle başlayabilir. Hadi bir tane daha.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha. Batı kökenli bir kelime, çok başarılı, çalışmaları örnek teşkil ediyor, klasik kabul ediliyor.
Harf alayım.
Yani o bu dalın, bu sanat dalının O'su T'si,
Hay Allah ya. Otur.
yani kural koyucusu o kadar başarılı. O ne derse o.
Otorite, otorite.
Otorite! Ah, çok uğraştırdı. Süreden golü yemezsek güzel bir sonuç alacağız efendim.
Yok, evet, evet.
Hiç merak etmeyin. Bakın bu kolay soru. Ha gayret. Biraz hızlanalım Baydu Bey. sekiz harflidir.
Yol almak, bir yolu baştan sona geç.
Kat etmek.
Çok güzel. Harika oldu bu iş. Tamam. İki tane daha böyle cevaba ihtiyacımız var. Ha gayret. Çözüyorsunuz bu işi. Ticari sevk belgesi.
İrsaliye.
Yapıştırın ne olur. Buyurun. Unutmayın, yanlış mı cevap? Bastık durdurduk mu? otuz saniye var. Hadi önce basın sonra cevap verin. En güzeli o. dört soru kaldı, yirmi dört saniye var elimde. İki kelimedir, biraz uzundur sorusu. Dikkatle okuyalım. Bir zar kanatlı yuvasının gireni çıkanı trafiği çok olan mekanlar içinde kullanılan adı. Bir zar kanatlının yuvası, iki kelime. Gireni çıkanı çok olan iyi çalışan yerler içinde kullanılıyor.
Harf alayım.
Nokta nokta gibi işliyor derler. yedi saniye, altı saniye.
Harf alayım.
Durduralım artık, durduralım. Heh. Maşallah o yeni dükkanı gördün mü? Nokta nokta gibi işliyor vallahi. Bir zar kanatlının yuvası.
Hay Allah ya. Trafik çok olan.
Home office. Hem yaşıyor hem çalışıyor orada. Zar kanatlı dediğimiz ne olabilir ki hocam?
Ulan mı takıldım?
Zar kanatlı. Belli ki bir böcek.
Gireni çıkanı trafiği olan.
Zar kanatlı olduğuna göre bir böcek bu yani. Bir böceğin yuvası.
Yok.
Mecazen gireni çıkanı trafiği çok olan mekanlar için kullanılıyor.
Yok, bu mümkün, mümkün değil.
Ah, bir basiret bağlanması bu.
Mümkün değil.
Hocam hadi boş verin gireni çıkanı filan. Zar kanatlı böcek. Arı kovanı.
Yok, evet. Evet. Maalesef. Gelmedi yani.
Yağmur Hanım'a bir hediye mi yoksa?
<laughs> Gelmedi yani, gelmeyince.
Hı? Vallahi yani olsun. Yine de alkışı duysun lütfen. Çok güzel yarıştı Baydu Bey. Azalan süre ne yazık ki efendim performansımıza böyle bir gölge düşürdü.
Yok yok, çok kötü oldu.
Canımız sağ olsun. Üzerine bir iki bin dokuz yüz kazanabilecek durumdayız. En azından o soruları görelim. Buyurun. Müsaadenizle. <laughs> Avustralya ve çevresine dağılmış adalardan oluşan kıtadır.
Antarktika.
Aa, bir harf alalım mı?
Ya. Avustralya.
Değil. Bir harf alalım biz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Suya.
Aa, Okyanusya.
Okyanusya. Haydi yenisi. On harflidir, tek kelimedir. Göreceğiz. Son iki soru, merak etmeyin. Karşılaşmak istenilmeyen birine, tüh, karşılaşmak istenilmeyen birine veya kötü bir duruma tutulmak.
Denk gelmek.
Tek kelime olsun. Hadi sessizce çıkalım da apartman yöneticisine
Yok. Yakalanmak.
yakalanmak efendim. Bin puan daha demektir. Bir sorum daha vardı size ama ne yazık ki süremiz bitti.
Zaman doldu. Çok kötü.
Baydu Bey, acemiliğimizi attık. Öyle bakalım olaya. Ne olursunuz bir daha deneyin.
Burası eve göre çok farklı. Hı hı.
Elbette, elbette ama ikinci defa denediğinizde böyle olmayacak.
İnşallah.
Kocaman alkışlar ne olur. Çok teşekkür ederim.